Kur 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 kur. Lan lan lan.
Ay.
Ay, bunu gördün mü Ali?
Evet, güzeldi bu, beğendim.
Kendine geldin mi Alican?
Evet.
İyi hadi bakalım.
Go go go.
<laughs> Çek ya. Burada ne alacağız aga? Burada Hayalet 2 10 numara ya.
Hayır.
Uzaşı bir aradım, hayatı görürsün.
Ne? <laughs>
Hadi gidelim.
Gardiyan kurt alacaksınız burada. Çatıya çıkın, çatıya.
Gardi çatı çatı gel gel, Zahit oynayalım.
Yukarıdan gelin ya.
Zahit, herkes Zahit alsın herkes. Yoksa çok easy oluyor sonra.
Zayıf yok ya. Neyse.
Aa, kaldınız salaklar.
Çıksana.
Öleceksiniz, öleceksiniz. Aa.
Ya lan lan.
Çıksana lan.
Halilcan <laughs> öleceksin.
Gel gel Zahit gel Zahit.
Öleceksin Halilcan, öleceksin.
Bir dakika.
Aa. <laughs> Öleceksiniz.
Kardeş git şuradan.
Hadi gelelim.
Şş, beni koru İsmail.
Lan geliyor Furkan, geliyor geliyor.
İsmail. Nereden geliyor?
Köpek geliyor kaç, köpek geliyor kaç.
Lan <laughs> geliyor geliyor, kaç lan.
<laughs> Nereden geliyor köpek?
Köpek geldi.
Gel gel, çek buraya gel.
Oğlum biri de buradan vuruyor.
Kaçın.
Lan canım
Ne oldu lan?
Ali Ali hayır Ali.
kalmadı.
Hadi çık da görelim.
<laughs>
Hadi çık da görelim.
Ne oldu ya?
Burası Gülsuyu değil kardeş. Adamın abi.
Furkan geliyor.
Nerede adam? Adam nerede?
Furkan geliyor, adam seni sikecek Furkan.
Şşt. Lan nasıl kaçırdım onu ya?
<laughs> Gidelim oğlum, süre kalmadı ya. Bir de varmış lan 2 dakikada.
2 dakika var daha. Vurdum bir tane, o şeyil mora var orada.
<laughs>
Şş, şuraya fake atacağım. Bak kim var burada? Beton bak şimdi. Koru beni, koru beni.
Ben bakıyorum.
Atladı mı arkamdan?
Atlama.
Atlamadı.
Aa, aşağı düştüm.
Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum?
Lan. <laughs> Çıktım çıktım.
Dur.
Lan çekil, canım yok canım yok. Lan öleceğiz mal, öleceğiz, çekil çekil.
Furkan dur üstüne çıkayım. İsmo dur üstüne çıkayım. İsmo dur üstüne çık.
Çık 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 çık. Üste çık üste.
Çekil lan. Canım yok canım.
İsmo dursana üstüne çıkacağım salak şey.
Canım yok, çıksana.
Hayalet var hayalet.
Hayalet var.
Oğlum oğlum adamlar bak 1,5 dakika kaldı.
Lan şerefsiz.
İsmo dur, İsmo dur, İsmo dur, İsmo dur.
Ayda.
Hadi gel.
Abi.
İbne misiniz oğlum siz?
Gir gir zemzem gir zemzem gir zemzem gir.
Koşun oğlum koşun. Çekin uzakları.
Mavi açacağım gir, mavi açacağım.
Arkadan gelecek, arkadan gelecek.
Maviler gelemiyor, gelemiyor maviler.
Öptüm onu, öptüm öptüm öptüm.
<laughs>
Helal lan Alican. Şşt, kur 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 kur. Dola lan.
Ay.
Ay, bunu gördün mü Ali?
Evet, güzeldi bu, beğendim. Like.
<laughs>
İpne misin?
Kafa çalışıyor ya o.
Like
Helal lan Halil Çam.
<laughs> Ali, Ali.
Oha lan diye item attı yanlışlıkla.
Beni öldürdüler.
<laughs>
Sen kendini öldürdün oğlum.
Gel gel yukarı gel yukarı.
Sen buradan gel, buradan gel, sağdan gel, sağdan gel, sağdan gel.
Hayır, hayır, hayır.
Gel lan gel.
Evet, evet.
Ay sizin belanızı ya.
Za.
Ha, eski.
Takıldım ya.
<laughs> Oğlum oğlum lan.
Köpek geldi köpek.
<laughs> Oğlum nasıl çıkacağım ben buradan? Adam ezik BLoodRappeR yazdı.
Oğlum çıkın, köpek geldi, çıkın. Çıkın.
<laughs> Hayır.
Çıkın.
Oğlum çıkmıyor ipneler, ben gidiyorum moruk. <laughs>
Tamam çıkın hadi.
Lan.
Çıkın. Çıkın hadi.
Şekerim emaneti.
Şşt sakin. İki tane kaldı zaten.
Sıra.
Onun 100 canı vardı ya, tek attım. İsmi tepende. Furkan tepende.
Biliyorum biliyorum sesi geliyor.
Çık çık salak seni görmüyor. Çık çık çık.
İkisi de tepede.
Baba. Ay ağzı çıktı, gördüm ben bunu.
Buna da vurayım mı? Aşağı atladı ya.
Zemzem altına zemzem.
Trickshot atacağım ona, dur trickshot.
Artık.
Burada, burada, benim altımda, benim altımda.
İyi vurursun lan, in lan.
Trickshot atacağım. Vurma vurma vurma. Uzasla vurma onu, uzasla vurma. Vurma lan.
Canaz.
Lan mouse dönmedi.
Canaz mı bilmiyorum. Galiba olabilir.
Keselim mi?
Burada.
Değildir ya. Çantası var.
Uf Ali lan güzel vurdu onu.
Nice.
Victoria mısın lan?
Çat.
O tek atıyor mu?
Videodayım, tamam devam ben de. Dur hatırlatayım şimdi.
Köpekçiyiz.
<laughs>
Makineli kuralım mı lan?
Çıkalım yukarıya, çıkalım yukarıya. Yıkımcıya ne yapacağınızı bakalım. Uf tamam.
Kardeş git şurada kalmayın ya, çıkın.
Oyuncu mu? Lan çekil çekil.
Gene mi yaptı aynı şey? Gene mi yaptı?
Aşağıdan geldi lan adam.
Aşağıdan mı? Dur şu tepeye bak, tepeye tepeye. Sallıyorum yukarıya bir tane daha bomba.
<laughs>
Oğlum takla sesi var.
Lan Mal İsmail.
Şşt.
Öldü.
Mal İsmail.
Şşt lan. Oğlum burada kurt sesi var ya. Hırlıyor biri.
Girelim içeri.
<laughs> Atıyor bak şerefsiz bana red atıyor.
Arkaladım. Ha.
Bak burada. Oğlum uzasla vurmayın.
Gir buradan.
Zahit'le vurun da tadı çıksın şunu ya.
Aa bıçak ayda. Üçteydi o.
Tepede tepede. Zahit'le vurun, Zahit'le.
Zahit at. Zahit yok ki ya, tek atmıyor bu.
Yok ya.
Vuruyorum tek atmıyor.
Çekil de çekil çekil.
Kim çıkmaya çalışıyor?
Tepede tepede.
Lan. Lan dur. Heh.
Kafa attım.
Zahit vur. Zahit vur Zahit.
Full ejderi var.
Tepede yok. Tepede ben varım. Tepede yok. Tepede yok şu anda.
<laughs> Oğlum çok iyi ya.
Kardeş.
Gel gel devam. Zahit oynayın oğlum, uzas hiç çekmeyelim bence.
Dayı takmadım mı ki ya?
Ben PZS oynuyorum. Diyor.
Oğlum bana adam kalmıyor. Uzak tarıyorlar.
Atayım mı Zahit Black atayım mı? Mavi attım.
At at at.
Yere mavi attım ha.
Yamyamlara bak lan. Ha aldım. Yok lan alamadım.
Bak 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 yere atıyor.
Ya abi. <laughs> Lan çık lan.
Dur az geri kal, az geri kal Joker.
Lan çık, geldi galiba, çık.
Onu kim vurdu lan? Ha onu ben vurdum.
Ölmemiş.
Lan lan lan.
Orada mı? <laughs>
Lan Allah. <laughs>
Çık lan.
Alican nerede lan?
Oğlum
Oğlum nereden vuruyor bunlar?
Bizim basedeydi.
O da mı?
Diğeri galiba.
Aa burada burada. Selamun aleyküm. <laughs>
Abi bütün köpekler bana saldırıyor ya.
Allah Allah.
Atsana.
Ne atayım?
Allah iyi. Burada abi İnsan Cedid'de bunlarla oynayalım.
İkisi birden geliyor lan
Video.
Oynarız oynarız.
köpekler.
Bak herkes Zahit alsın tamam mı?
At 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 at.
Uzas almayın.
Yok ya at.
Attım yere.
Atın. Bir tane daha.
Attım yere mavi bir tane. Başka yok ki oğlum.
Aa ben aldım. Ben aldım. İyi.
Ben ya oğlum Ester'ı.
Ya ben sizin...
Bak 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 oraya da tamam. Oraya da tamam. Bak Joker nasıl bakıyor Joker. Lan. Öldüm ben. Öldüm öldüm. Ölmeyecektim lan. Altındaydı beton. Yer onu yer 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 yer.
Hayda. 200'ü var.
Gitti ön tarafa gitti, ön tarafa gitti.
Bak buk buldum.
Beton beton ne yapıyorsun beton? Altında lan bizim basede.
Öldü öldü.
Tipe bak ya. Zahit at Zahit.
Dayı da bana. El mi gördüm burada mı?
Nerede? Dur bakalım.
Nerede?
Tepede tepede tepede.
Tepede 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 tepede. Zahit de vurun. Tepende beton. Bomba kur o gelir zaten.
Geliyor, arkandan geliyor, arkandan geliyor. Beton.
Arkanda beton.
Demek arkamdan.
Ha, atar ona Zahit. Halilcan atar.
Attım.
Bir daha at. <laughs> Helal.
İlk attım ölmedi piç.
BLoodRappeR 0'a 5 gidiyor.
0'a 5 gidiyor derken 9'a 1 mi demek istedi? Anlamadım.
Ha köpek aldık.
Aha.
Şimdi nereden dalıyoruz abi? Allah ne verdiyse.
Hemen basalım abi ya.
Ben tepeden gidiyorum, ben tepeden. Tepede var, tepede var 5 kişi.
Tepedeler.
Abi adamlar buradan bir yere çıkıyorlardı lan.
Oğlum hepsi tepede, hepsi tepede. Zahit bakıyor şu an. Uf nasıl raid atıyorlar lan?
Ne yapıyorsun yahu?
Hayda. Oğlum hepsinde UTX uzas muzas var.
Lan.
Dikkat edin bak ha, öper bunlar. Oğlum bana niye atıyorsun Joker?
Bekleyin ya.
<laughs>
Bunlar önünü görmüyor oğlum, sıkamıyorlar.
Joker adamları at Joker.
Ne?
Joker adamları at.
Bunlar önünü görmüyor.
Adamları at düşür. Adamı at düşür. Adamı at düşür.
Bak ne yapıyorsun, bak bana bak.
Aha uf. Ne koydu lan? Geliyorlar iki tane ha.
Zoom tutuyorlar lan.
Oğlum zoom tutuyorlar lan.
Kır.
Oğlum göstersem var ya kesin ölürüm ha.
Nereden gideceğiz? Aynen aynen. Fena zoom tutuyor. Neyse gelsinler, ben enerjiyle alacağım ya. Gösterme gösterme.
Bana bakıyorlar, bana bakıyorlar.
4 tane atayım mı?
Oğlum aşağıyı tutan yok. <clears throat> Boruyu tutan yok. Boruyu biri tutsun lan.
Ben bunları topla uçuracağım lazım.
Ana kendime attım ya. Kendime attım mal gibi. Heh, yedi ona güzel.
Oğlum diğerler nerede? Aa, bombayı kuruyor.
Onlar biri bombayı kuruyor lan. Bombayı mı kurdu? Hayda. B2'ye mi kurdu, B1'e mi? Geliyor abi gel.
Ne demek bomba kuruyor?
Blood abi en arkadaki ateş.
Yiyin şunu, yiyin şunu. Bir daha var. Bir daha var. 80 canım kaldı. Çekil
Abi arkada
Abi niye
girin, çekil girin.
30 canları yok, canları yok, canları yok, canları yok.
gelmiyorsunuz ya?
Gidin, canları yok, canları yok Furkan. Canları yok Furkan. Canları yok, alo hadi.
Oğlum girin lan.
Ateşin 70 canı var, ötekinin hiç yok.
Canı yok, canı yok. Çöz, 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 çöz.
Bola abi.
Çözdü, çöz. <laughs>
<laughs> Ulan paket oldular ha.